2022 tayfam selamlar, merhabalar. Sınav sonrası birazcık muhabbet edelim istedim sizlerle. Önce şöyle başlayalım mı? Bugün hatta böyle bireysel öğrencilerimden bazı aradığım öğrencilerle yaşadığım şeyleri paylaşayım. Bir tanesi Call of Duty'ye başlamış bile. Hocam dedi saatlerdir oynuyorum. Dedim devam et. Aynen devam et. Bir tanesi hocam siz misiniz ya falan diye böyle yarı uykulu falan böyle öğlen saatlerine kadar uyumuş herhalde. Bir tane arkadaşım dışarıda geziyor şu an gezmelerde. Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Hepsini hak ettiniz. Elinden gelen mücadeleyi yapan bütün tayfam şu bir ayı öyle bir değerlendirsin ki yani yapamadığı ne varsa filmler mi izlemek istiyor? Çay kahveleri koyup şöyle saatlerce müzik mi dinlemek istiyor? Dolaşmak mı istiyor? Kulaklığı takıp saatlerce yürümek, koşmak, basket oynamak mı istiyor? Gitar çalmak mı istiyor? Yani ne yapmak istiyorsa şu bir aylık süre zarfından olur kendini ödüllendirsin. Ama kolay değil değil mi bunu yapmak? Akılla deli sorular. Sürekli bir anda Türkçedeki işte 35. soru akla geliyor. Bir anda işte matematikteki 17. soru akla geliyor. İşte ya Allah acaba ben onu ne işaretledim? Acaba şöyle mi? Geçen bir kanalda bir anda karşıma çıktı vesaire vesaire. Tayfam inadına lütfen şu bir ay tam bir dinlenme yapın. Çünkü bunu hak ettiniz. Bunu canı gönülden söylüyorum. Zaten sistem bakın bir kez sistem zaten saçma. Sistem zaten kırık. Bir de siz kendinize bu zulmü yapmayın olur. Yani bir şeyler bize zaten dışarıdan baskı yapıyor. Bir de kendinize siz bu baskıyı yapmayın olur. Sizden ricam budur. Bu bir ayı böyle değerlendirmenizi sizden rica ediyorum. Hocam sonuçlara bakalım mı? Bakmak istemeyen arkadaşlar var. Vallahi ben hiç zorlamıyorum. Çünkü burada şu hata çok yapılıyor. Yani bazı arkadaşlar hep kötümser düşünüyor. Kesin işaretlememişimdir, işaretlememişimdir. Hep böyle bir bakış açısı var hayata karşı. Diyor ki mesela 50 netim gelecek diyor. Sonuçlar bir açıklanıyor, en az 55 neti var. Bir arkadaşa bakıyorsun hocam ya geçen sene ben kaç arkadaşla yaşadım bunu ya. 70 bin gelecek hocam ben bittim ben gittim. Sıralaması bir geliyor 18 bin. Daha geçen kanalda daha bir video öncesinde yazmış. 2021 hani biraz daha gıcık bir yıldı biliyorsunuz. Hocam herkese sordum. Herkes sıralama tahmini yaptı. Ben Allah'tan hiç yapmadım. Ben o tayfaya girmiyorum. 16 bin demişler buna en iyi ihtimal bu öğrenciye. Hocam bir de 8 bin geldi dedi ya. Bir ayda da boşa strese girmişim ve kalp attım ha bunu valla yorum duruyor hala. Yani demek istediğim nokta şurası. Bazı arkadaşlarımız çok iyimser bakıyor ama o gün geldiğinde biraz şaşırabilirler. Belki daha sıkıntılı bir sonuç gelebilir OBP'sinden dolayı, standart sapmasından dolayı. Ama bazı arkadaşlarımız da bir ay boşa strese giriyorlar. Sonuçlar bir geliyor, nasıl mutlu, nasıl mutlu. Yani işte bu açılardan bakıp hani bakmak istemiyorsanız da bakmayın arkadaşlar. Hiç problem değil. Bazı arkadaşlar şuna çok takılıyor. Ya tayfam yani yığılma olacak mı? Yani yığılma da olsa, darılma da olsa, kırılma da olsa yani bir şey olacak işte. Yani niye bu kadar takılıyorsunuz bu yığılma mevzusuna? Hani inşallah yığılma olmaz falan tamam da şimdi şu bir gerçek.
Bir netle çok şey değişeceğini artık biliyoruz ama bu yığılmadan dolayı mı olur, şundan dolayı mı olur, bundan dolayı mı? Ya bir şekilde olacak. Buna takılmayın artık. Ya siz gidip otoparka arabayı park etmişsiniz. Tamam, arabayı düşünmeniz mantıklı ama saatlerce arabayı da düşünemezsiniz otoparkta. Yani gidip normal hayatınıza devam etmeniz gerekiyor. Hani bu böyle bir şey. O yüzden ne olur bunlara çok fazla kafayı takmayın. Ben de bazen şey geliyor bana işte bir isim vermeyelim hadi. Gönderiyor mesela Instagram'dan gönderiyor, sağdan gönderiyor, soldan gönderiyor, Telegram'dan atıyor. Hocam diyor işte şu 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 arkadaşlar diyor ki 2022 sınavı şuraya benzeyecek. O yüzden diyor benim sınavım sonucu herhalde şu sıralama gelir diyor. Bu iddialı söylemler her yıl olur arkadaşlar. Birileri bu iddialı söylemleri her sene yaparlar. Her sene yaparlar bunu. Birkaç sene de tutar bu. Bakın tutmayacak bir şey değil. Çok fazla ihtimal yok. Yani 3-4 yıldan birine benzetecek bunu. Ben de sallayabilirim. Kesin bunun aynısı falan diye. Şu sıralama gelir diye. Ya tutmazsa ne olacak? Bir aylık burada vebali ne yapacağız biz? Tayfam o yüzden net söylüyorum bunu. Çok takılmayın. Şu yıla mı benzer, bu yıla mı benzer? Çok fazla parametre var. Yerinizde olsam tabii ki insan durduramıyor kendini. Bakıyor yine de ya 50 bin gelse şöyle olur. İşte 150 bin, hani 300 bin isteyen de var. İlk 100 bin isteyen, hani çok farklısınız bu konularda. O yüzden yerinizde olsam buna çok fazla girmezdim. Gri Koç sen şeye mi bağlıyorsun yani bu durumu yani? Yiyin, için, eğlenin, gezin şu bir <laughs> evet yani özlediğiniz ne varsa bunu yapın. Vallahi ben bunu söylüyorum. Yani özlediğiniz ne varsa bunu yapın. Mezunlukla alakalı şu sorular geliyor. Onları da gördüm. Hocam işte mezuna kalma kararını çok önceden alan birisi ne zaman başlamalı? Vallahi benim bu konuda kararım net. 1 Temmuz. Açık ve net söylüyorum. 1 Temmuz'da 12. sınıflarla beraber bu kampa başlamalı. Yani hocam çok erken, havalar sıcak falan, geçin arkadaşlar burayı. İyi dinlenme yapmayan birçok öğrenci sınav yılında çok sıkılırlar. Son aylarda perişan olurlar. Ben yıllardır haftanın 6 günü çok iyi çalışma, bir gün ya da yarım gün iyi bir dinlenmeden yanayım ve haftalık planları hep böyle yaparım. İnşallah navigasyon koçluk modelinde de, navigasyon 2023'te de hep böyle ilerleyeceğim. Bütün renklere, seviyeleri, tavsiyeleri vere vere ama dinlenme gününde öyle bir yazacağız ki onu yapmayan arkadaşlar çok yoldu. Yani bunun Temmuz'la Eylül'le pek bir alakası yok. Onu söyleyeyim size. Tabii ki biyolojik diğer ağrılar, bunlar harici şeyler. Onları yine konuşacağız ileride. Hocam peki bu kadar karar net olmayanlar, hani ya kafası karışık. 3 ihtimal var arkadaşlar zaten. Birinci ihtimal 1 Temmuz'du. İkinci ihtimal 1 Ağustos. Çünkü 1 Ağustos'a kalmadan bence sınav sonuçları açıklanır. Yani beklediğiniz sıralama diyelim ki 70 bin istiyorsunuz. Hani böyle bir hayaliniz var. İşte sıralama bir gelecek işte 170 bin. Olabilir. Bu bir ihtimal. Ya şimdi kesin kararlıysanız sonuçlar 170'ten 70'e çekemeyecektir. Bu bir gerçektir. Hemen 1 Ağustos'ta çalışmaya başlamanızı tavsiye ederim. Yakın olanlar olacak işte belki de 70 isteyen bir arkadaşa işte 74 bin gelecek. Belki 79 bin gelecek. 82 bin gelecek. Hani bu arkadaşlar biraz arada kaldığı için böyle tercihleri bol bol yapacaklar. Üzerine çok düşünecekler. Bunlar üçüncü ihtimal olan aslında 1 Eylül'ü beklemelerini tavsiye ediyorum. Çünkü kafa O gitgelli şekilde çok fazla bir şeyi tam bir şeylere odaklanamıyor. Yani gideceğim mi, kalacağım mı? Yani şimdi oturup saatlerce geometri çözmek var. Ama ya tercihler gelirse ya iyi bir şey olursa hani falan gibi çok kafalar karışıyor. O yüzden son kararı siz verin. Ya 1 Temmuz, ya 1 Ağustos, ya 1 Eylül. Bu da birazcık işte yine bizim sabırlı şekilde beklememize bakıyor. Tamam. Son birkaç söz de söyleyip birazcık muhabbet etmek istemiştim dedim ya. Benden yana hani bütün hakkım helal olsun böyle arkadaşlarla, çünkü sizlerle de siz bir şeyler yaşıyoruz. Sizin de hakkınız bize geçmiştir. Bizim hakkımız da size geçmiştir. Sizler de lütfen hakkınızı helal edin. Hatta bende hakkı olan varsa istesin. Lütfen istesin. Ne olursa olsun, ne yaşarsak yaşayalım. Belki biz de sizin farkında olmadan kırmışızdır. Belki farkında olmadan incitmişizdir. Hepsi olabilir. Şimdi Instagram'dan gelen mesajlara bakıyorum. O kadar güzel mesajlar var ki hani hiç böyle üşenmeden hepsini okuyorum. Şöyle açıyorum böyle şeyleri. Hani bu meşhur bizim o Türkçe taktiği vardı. Vakti geldiğinde çıkın diye ısrarla söylemiştim. Çıkan arkadaşların o kadar güzel mesajları var ki. Hani şu son aylarda artık bırakın şu TYT'leri, AYT'lere dönün demiştik. O 3-4-5'in bir denemesi vardı. PDF'lerini paylaşmıştık. Arkadaşlar bunu çözün. Bakın bu çok güzel bir deneme. Ben öyle kolay kolay paylaşmazdım biliyorsunuz. Yani böyle çok güzel, aşırı güzel mesajlar da var. Böyle pişmanlık mesajları da var. Hocam keşke dediğinizi yapsaydım falan diye. Öyle ya da böyle geçti arkadaşlar. Öyle ya da böyle bitti. Ben yine söylüyorum. Şu anda özlediğiniz ne varsa bunu yapın. Tamam. Bu süreç artık geride kaldı. Özlediğiniz ne varsa onu yapın tayfa. Sorularınız varsa 2022 tayfa için önümüzdeki günlerde hem tercih döneminde farklılıklarla alakalı yorumlarınız varsa, beklentileriniz varsa lütfen yorumlar kısmına yazmaktan da hiç çekinmeyin. Sizleri çok çok seviyoruz. Görüşmek üzere inşallah. Güle güle.